Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte on iki Locks üç Around the World oynuyoruz. Evet, şu an İngilizceyi çok iyi söyleyemiyorum ama yarı İngilizce yarı Türkçe. on iki Locks üç. Evet. on iki Locks üç, yani on iki tane bulmaca var. Bir kaçış oyunu galiba.
Birden başlaman gerekmiyor muydu?
Neyse. Hadi bakalım. Biz üçten başladık. Şöyle. Bir dakika. Şimdi. Hi guys, I am Lisa. We didn't... Boş verin ya. Evet. O burada bir sürü anahtar var. Oyunun bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum ya. Ayakkabının içinden anahtar çıktı. Burada bir tane
Bu oyunda çoğunlukla şurada bir tane anahtar oluyor. Bekle. Çöp kutularında anahtar oluyor çoğunlukla.
bir kutu var. Kutunun içinde de iki anahtar çıktı. Düğmeye bastım. Bir anahtar daha çıktı. Oyunu bitirdik biz böyle ya. Hmm. Şurada bir şifre var.
Tüm anahtarları topladın.
sekiz bin dört yüz doksan bir. Evet, ilk kilidimi de açtık. Şimdi sırayla anahtarlarla açalım. Oyun aslında bu kadar kolay değil ama bu ilk bölüm diye herhalde böyle. Evet, aç. Şunda tüm anahtarları bulduk herhalde. Şimdi kilitleri açıyoruz. Açtık. Çok kolay burası ama. Şimdi artık açtılar ve dışarı çıkabiliyorlar. Şimdi buraya geçelim. Bunlar şimdi denizdeler. Denizde bir yerde gizli bir kapı buldular. Şu balık anahtara benzemiyor mu ya? Alalım. Bir deneyelim bu anahtarı. Evet, birisini açtık. Şimdi şurada bir bulmaca var. Döndürebiliyoruz.
Bir tane şekil oluşturmamız gerek galiba.
Aa evet. Gerçekten oluyor. Bekle, oldu mu?
Evet. İlk e, bulmacamız açıldı. beş yüz yirmi sekiz. Deneyelim şu ikisinden birine. Bunda olmadı. Bunda da olmadı. Şurası galiba. beş yüz yirmi sekiz. Evet, açıldı.
Şimdi birazcık anahtar arayalım.
Aynen ya. Beyaz bir anahtar bulduk burada. bin dokuz yüz yetmiş altı. bin dokuz yüz yetmiş
Ve altı.
Bununki değilmiş. bin dokuz yüz yetmiş altı. Evet, bunu açtı. Bunu ne yapacağız? Böyle dönüyor buradaki şeyler.
Bekle, ben bir şeyi fark ettim. Her yerde böyle kırmızı bundan, şundan falan filan.
Aa evet, burada izleri var. Mesela burada kırmızı yatay bir şekilde durmuş. Bunu da yatay mı yapacağız? Tamam. O zaman şu yeşil yan durmuş.
O zaman
Tamam. Böyle mi yapacağız? Acaba olacak mı? Bu, bu da yan durmuş. Sarı. Ee, başka ne var? Bu da düz durmuş. Ah, şifreyi gösterdi bize. iki bin sekiz yüz kırk dokuz.
bekle.
Evet, burayı da açtık.
Anahtarla niye burayı açmıyoruz?
<laughs> Şu,
Süs olsun diye mi aldık?
bu ne? Aa, kocaman bir anahtar buldum. Açıyoruz. Bunlar niye buraya toplan gidiyorlar şimdi? Buradan da bir anahtar çıktı. Şeker gibi. Başka ne yapacağız? Aa, balığı aldım. Balığı kuşa verdim. O bana bunu verdi. Bunu ne yapacağım?
Her tarafa bir basalım bunu.
E basmasana. Basma bir yerlere. Ah. Ahtapot da verdi. Tamam. Şurada da bir kutu var.
Oo, ben bunu bir kere yapmıştım. Bu çok zor arkadaşlar. Bir saat sürer Asmin'in yapması. Benimki çünkü iki saat sürmüştü.
Evet. Şimdi arkadaşlar turuncu okla gösterilen yere turuncu küpler, yeşil okla gösterilen yerlere de yeşil küpler sıralanacak galiba.
Aman çıktım. Şimdi biz burayı çözüp gelelim o zaman.
Yani hatırladın mı?
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da koydum ve tamam. Bunun içinden de bir anahtar çıktı. Şu an iki tane anahtarımız kaldı. Onları da nereden bulacağız bilmiyorum şu an. Balıkla başka bir şey yapabiliyor muyuz? Evet harika sesler.
Balığı şuna yedirelim. Olmuyor.
Yediremeyiz ki, iskelet kalmış. Ha, taşların altına bakıyoruz. Bunun ışığını aldım ben bu balığın. Ne yapacağım? Şuna mı yedireceğim ahtapota?
Ben her şeye basmayı tercih ediyorum.
Şu mağaraya mı koyacağız yoksa?
Evet.
Hı, şimdi bunu çözelim. Ama bunu durdurmadan çözeceğiz.
Veya
Evet. Şu an yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Şimdi bunu okla gösterilen yere götüreceğiz şu küpü. Şu şekilde. Şunu da. Şu an yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Evet. Bunu da çekelim. Evet oldu. Bunun içinden de bir anahtar çıktı. Son anahtar. Son anahtarı arıyorum şu an. Buraya bakmıştık, bir anahtar çıkmıştı. Başka. Son bir anahtarımız kaldı. Onu da bulmaya çalışıyorum.
yıllar sonra bulacağız galiba. Bekle ya, şu kap anahtarın rengi ne?
Yeşil.
O zaman yeşil şeyleri basalım.
Hmm. Bir saat sonra. Ya nerede ya bu?
Belki bunun cebindedir. Hı.
Ya.
Şöyle ı.
Bekle bekle.
Çek şu kaktüs.
Her yere basıyoruz şu an. Şu an, şu an. Evet. Bundan bir şey çıkmıştı. Şu gemiyle alakası olan başka bir şey var mı? Ah, gel buraya.
Ah.
Nere, neye bastın Azra sen?
Kaktüse.
Kaktüsten çıktı. Ve bunu da açmış bulunuyoruz. Açtık. İçinden ördek çıktı. Ya bir ördek için mi iki saattir uğraştık ya? Ördekler.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.